Üniversite öğrencilerinin vize zamanı yaptığı 5 saçmalık. Öğrenci olan herkesin bildiği bir gerçek varsa o da sınav zamanlarından önce yapmaması gereken işlerin yapılmasıdır. Tam da ders çalışılması gereken zamanlarda akla gelen saçma sapan işleri o araya sıkıştırarak psikolojimizi rahatlatmaya çalıştığımız bariz bir gerçek. İşte sınavlar öncesi yaptığımız saçmalıktan bir kesit. Birinci, evi baştan sona temizlemeye karar vermek. Öğrenci evleri ebediyen pistir. Ancak o ev eğer temizlenecekse zamanlama olarak vizelerden hemen öncesini seçmek gayet idealdir. Tam derse oturulur, etrafın pisliği içe sinmez ve baştan aşağı temizlik yapayım da öyle derse başlayayım denir. İkinci, durup dururken alakasız bir diziye başlamak. Öğrencilerin yaptığı saçmalıklar da top 10'a oynar. Sen onca zaman izleme, tam vize zamanı diziye başla. Olacak iş mi? Bir de inadına o dizi güzel çıkar ve siz sezonları tek tek bitirirsiniz. Üçüncü, asosyal şekilde takılırken birden gelen sosyalleşme isteği. Vize zamanına kadar bilgisayar başında zaman öldüren öğrenci vize zamanı birdenbire sosyalleşmesi gerektiğini anlar. Aynı psikoloji içerisindeki arkadaşlarıyla ortamlara akmaya karar verir. Dördüncü, tüm notları edinip bir köşeye atmak. Tüm notlar çektirilir ancak çalışılmaz. Onun yerine yapılacak başka işler mutlaka bulunur. Beşinci, çalışma zamanı olarak vizeden bir gün öncesini seçmek. Çok iyimser olduğumuzun farkındayız. Aslında çalışmak için bir gün öncesi değil, direkt olarak vize öncesindeki gece seçilir. Sen onca boş zamanını temizlik yaparak, gezerek harca, son güne onca konuyu sıkıştır. Olacak iş mi? Neyse canım, finallere daha var. O zamana çalışır geçeriz.